Ben Mersin Erdemli Halk Eğitim Merkezi usta öğreticisiyim. Bu bizim yöresel kıyafetlerimiz. 100-150 yıldır bu kıyafetleri biz kullanıyoruz. Ama yeni zamanda bunlar yok olmaya başladı. Onun için de kaybolmasını istemediğimden dolayı tekrardan bebekler üzerinden
Yeni nesillere aktarmaya çalışıyoruz.
Aynen. Hani kaybolmasın diye markalaştırmaya çalışıyoruz. Mersin Erdemli yöresinin kadın, erkek, çocuk kıyafetleri.
Şöyle gösterelim bakın.
Mesela bu bir ebe kıyafetimiz. Üstündeki aba, bunu arasına koyun yünü konularak sırınıyor. Daha sonra yaşlılarımız kış aylarında giyiyor bunları. Bu da erkek kıyafetimiz. Buna 8 köşeli kasket diyorlar. Bunun bir anlamı var. Selçuklu yıldızından alıyor şeyini, desenini. İşte mertlik, cömertlik, yiğitlik, vatanseverlik, misafirperverlik diye anlamları var. Bunlar yörük erkeği ve yörük kadını. Bu arkadaşlarımızın kıyafetleri de bundan bir 300 yıl önce arkadaşımız üretiyor. Ona vereyim mikrofonu.
Merhabalar, ben Erdemli Halk Eğitim Merkezi'nden Gülsüm Kara. Buraya ekibimiz, müdür beyimiz Cengiz Açıkgörük, Mustafa Bey ve Nergis hocamla birlikte geldik. Aynı zamanda bütün öğrencilerim demeyeyim de öğrencilerin bir kısmıyla geldik. Burada tanıtmış olduğumuz kıyafetler 150 sene önceki Erdemli yöresinin, çevredeki yörelerin kıyafetlerini günümüzle harmanlayarak oradaki çeyiz işleriyle de üzerine motif koyarak günümüze getirmeye çalıştık. Burada ki kıyafetlerimiz genelde farklı ilçelerden ya da farklı şehirlerden alarak harmanlaşmış. Yani bunlar melezleşmiş. Biz orada şunu söylüyoruz, bunlar çandır. Yani çandır demek melez demek bizim dilimizle. Buradaki kıyafetler, bu en son kıyafetimiz günümüze bu şekilde geliyor. Ve şu görsel ise çocuğu hop etmek, yani arkasında taşımak. Çünkü iş çok yoğun olduğu için çocukları bu şekilde muhafaza ediyorlardı. Aynı zamanda annesinin sıcaklığıyla karın ağrısı çekmiyordu o dönemlerde çocuklar. Bu nedenle de sağlıklı bir taşıma şekliydi. Gelelim gelinliğimize. Gelinliğimiz bizim en son yani nokta bulabildiğimiz 150 sene önceki kıyafet. Gelinlik yoktu, günlük vardı. Yani günlük kıyafetin üstünden giyilen bir günlük kıyafet demektir. Yani budur. Şu. Üzeri iç kısmında da fistan giyiyorlar ya da o dönemdeki giydikleri en temiz, işte en yeni kıyafetlerini giyiyorlar. Takıları genelde sarı lira çok olurdu o dönemlerde de, daha önceki dönemlerde de ayna.
Başüstü şu görmüş olduğunuz kepiz demektir.
Aynanın özellikle alnında bir anlamı var mı?
Var. Arkasında da oluyordu ama biz arkasında koymadık.
Nazar falan değmesin diye mi?
Hem nazar değmesin hem önü ve arkası açık olsun diye aynalar konurdu ve süslenirdi elindeki imkanlarla. Ve en son kıyafetimiz günümüzde bu kıyafete kadar değişti. İlk baştaki kıyafetimiz gel. Bak kıyafetlerimiz kısım kısım. Her dönem yeni farklı kıyafetlere ek atıla atıla bu günümüze kadar geldi şu şekilde. Bu görmüş olduğunuz aba sırınıyor. Pamukla sırınıyordu. İçindeki fistan, önceği, donu, altında da yemenisi olurdu. Genelde belikler ölürdü. Bu belikler 14, 16, 18 olarak değişirdi. Başında paralar mutlaka olurdu. Ve kolyeler onlar için çok önemli anlam ifade ederdi. Bunlar sadece altından olmazdı. O dönemde ellerinde ne vardı? Mesela cevizden yapılan kolyeler, taştan yapılan kolyeler, karanfilden yapılan kolyeler de vardı.
Karanfilden, çemen otu.
Evet.
Boy diyoruz biz çemen otuna.
Evet.
Çok kokuludur.
Onlardan da kolyeler yapılırdı. Şimdi gelelim. Damatlar genelde dokuma şalvarlar olurdu ama biz günümüzde o dokumaları bulamadığımız için normal kumaşlardan yaptık. Şalvarımız olurdu. Bükme dediğimiz el dokuması ve onu boyanıyordu kök boyalarla. Üzerinde yeleği, içinde gömleği ve şapkası farklı şapkalarda kullanılabiliyordu ama biz yaklaşık bundan 70-80 yıl önceki şapkaları kullandık. Diğerine Zeynep Sengel. Bu da yine başka bir kültürle harmanlaşmış ama bizim yöremize ait olan yaklaşık 150 sene önceki kıyafetimiz genelde bazen o taraf biraz daha sıcak olduğu için pamuklu kumaşlar kullanılırdı. Biz de ona istinaden pazen kullanmaya çalıştık ve toka diyoruz biz bunlara. Bu mutlaka olmazsa olmazı yörüklerin. İçerisinde yine kıyafeti, öncekleri ve kolyesi. Yine biz bunu eskiden olan taşlardan falan değil de daha çok çeyizde kullanılan boncuk işlemesi dediğimiz yazma uçlarından eskileri tekrar hayata geçirmiş olduk. Bu şekilde başlıklar da aynı şekilde. Ve dediğim gibi eskiden çok belikler önemliydi. Bu 14-16 gibi olanlar evli insanlar beliklerinden biliniyordu daha önce. Gelelim. Yine bak şu asıl kıyafetler bu şekilde. Hani bükmeden dokunan kıyafete şalvar olarak ara kısmı peyikten oluşan, şimdiki gibi bizim hani üçgen atılan değil de Paça kısmından yukarıya doğru atılan modeller vardı. İçinde göynek diyoruz biz buna ama şimdiki günümüzde gömlektir. Göyneği, yine yeleği, bu da seccadeden yapılmış, tekrar hayata geçirilen bir kıyafet. Ve genelde bu şekilde takkeler kullanılırdı. Evet, ailemizin reisi günümüzde de olduğu gibi erkekler eskiden de çok öndeydi ve erkeklerin her zaman bir adım önde sözleri dinlenen ve aile otoritesini koruyan erkeklerdi. Biz de bu oluşumda aile kavramını yansıtmaya çalıştık. Mesela şöyle düşünün, bizim eskiden aile birlik beraberliğimiz ebeden, ebe diyoruz biz anneanneye babaanneye, ebeden toruna kadar bir düzen içerisinde. Büyüklere karşı gelinemiyor. Ama kendi hemcinslere ya da kendi denkleşlerine tartışma yapabiliyorlardı ya da münakaşa edebiliyordu ama bir büyüğüne kesinlikle saygıda kusur etmiyorlardı. Onu yansıtmaya çalıştık. Aile kavramını yansıtmaya çalıştık. Onun için de bu bizim ailemizin reisi, ismi Ramazan, tanıştırayım. <laughs> Çandır sülalesinden olur kendisi ve yine yeleğimiz. O dönemde kullanılan yeleklerden cevşeni mutlaka o dönemlerde de çok kullanırdı. Şapka dediğim gibi birkaç farklı şapkalar vardı ama bu kıyafete bu güzel oldu diye. Belimizde peştimal, peştimalden yine dokunmuş bel kuşağı. Bu her kızın evinde mutlaka olması gereken bir çeyiz ürünüdür aslında. Aynı zamanda yaşlılar bel ağrısı olmasın diye, biliyorsunuz eskiki insanlar o kadar ağır kaldırıyordu ki ve kaşığımız da mutlaka oluyordu. Bel ağrısına çok iyi gelen, karın ağrısına çok iyi geldiği için ve aynı zamanda çanta taşıyamadıkları için bu bel kuşağını kullanıyorduk. Bel kuşağı aynı zamanda çanta olarak kullanılırdı. Çünkü çantamız yoktu biliyorsunuz. Eskiden böyle bir şeyleri koyacak içinde hemen bir Cep yoktu.
Cep yoktu.
Hemen buradan bir şeker çıkarırlardı, çocuğa verirlerdi. Ya da bir kaşıktı ya da ne bileyim herhangi bir önemli evrakları, altınları, takıları, paraları bu kuşağın içerisine koyarlardı ve torunlar bu kuşağı çok sever. Niye? Çünkü içerisinden ya şeker çıkar ya ceviz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin ve kıymetli eşi Ayşe Tekin Hanımefendiler alanımızı teşrif etmişlerdir.